Öldük.
Hoş geldiniz hala.
Yusuf! Oğlum.
Baba? Anne ne oldu?
Oğlum bilmiyor musun işte babanı? Darlandı duramadı.
Muhittin.
Geldim anam, geldim, geldim, geldim.
Hadi çabuk olun. Dikkat edin ha. Dikkat edin. Hadi bak dikkat. Tutun. Tutun.
Gel, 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 gel. İyiyiz değil mi eniştem? Bir şey yok değil mi? Ha?
Geçmiş olsun abi.
Baba.
Muhittin beni eve götür.
Tamam eniştem. Tut, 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 tut Cemal abi.
Şakir dede, dedem geldi, dedem geldi. Şakir dedem al.
Azap.
Dedemin ayakkabısı bak, parlattım.
Ağam buyur içeri geçelim istersen. Hala hanım hazırlıkları yapmış.
Enişte senin için her türlü tertibatı aldık.
Ne tertibatı Muhittin? Ne tertibatı?
Gel hele gel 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 gel. Hey maşallah maşallah.
Bak, Edem'in yatağı. Bütün eve hakim. Artık fırt fırt dolanmak yok. Afet gözümüzün önünde olsun değil mi?
Şakir Ağa burada mı yatacak?
Ee, nerede yatacak? Ne güzel. Hepimizin elinin altında. Su istedi, yanında. Çoluğu, çocuğu, torunu. Güzel olmuş değil mi Edem?
Muhittin.
Buyur enişte.
Beni odama götür.
En güzelini yaparsın enişte. Derviş, Cemal abi bir el atın. Bak ter içinde kaldım.
Baba.
Haydi, haydi, haydi. Geç Cemal abi.
Kızım siz deli misiniz, divane misiniz? Koskoca Şakir Ağa koymuş onu sünnet yatağı gibi salonun ortasına.
Gıybet hala dedi.
Sus kız, duyacak.
Aman sanki kendi bilmiyor gıybetçi olduğunu.
Sen yoktun ablam.
He, ablam kadın emeline ulaştı. Ayırdı karı kocayı.
Ganime, gidecek bir şeyler hazırla. Milletin sinirden tansiyonu şekeri düşer. Tuzlu çerez koy, meyveydi, kömbeydi, haydi.
Mihriban. Gene mi geldi bu kız?
Anam kız bumerang gibi. <laughs> Yolluyorsun geliyor, yolluyorsun geliyor.
Bunun anası babası yok mu?
Anasını arıyor ya.
Babası?
Geldi de gitmedi.
Kim?
Baba. Kapıya dayandı. Anam bir bağırdı. Rüya! Rüya!
Ee?
Yok Mihriban ablam. Kız inmedi bile. Yusuf'u gönderdi de aşağı. Şey, Yusuf Bey'i gönderdi de aşağı. Ben demiş, annemi demiş. Bulmadan demiş, şuradan şuraya gitmem demiş. El de böyle ha.
Bak, zengin derler, maldan ederler. Cesur derler, candan ederler. Ne olursa Yusuf'um olacak.
E babası bilmiyor muymuş anasının yerini?
Heh, işimiz gücümüz bitti, kızın anası kaldı şimdi. Yusuf da işi gücü bıraktı bu kızın peşinde.
Cemal abi. Aman, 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 dikkat, aman, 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 aman.
Derviş ver hadi dikel dikel dikel. Cemal abi ben ayakları... Dur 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 dur. Ayakları kaldırdım. Tamam. Ben kaldırdım bacakları. Derviş Cemal abi. Eniştem var mı bir emrin?
Sağ ol Muhittin.
Ha bu halde.
Hep böyle mi kalacak?
Takip edecekler oğlum. Fizik tedavi, ilaç. İşte. Tedavi iyi gelirse Allah'ın izniyle yürüyecek.
Gelmezse?
İyi misin Şakir? İlaç saatin geldi. İlacını saati saatine alman gerekiyormuş. Doktor öyle söyledi. Tabii hastanede olsaydık her şey kontrol altında olacaktı ama.
Ağrı kesici.
Başucunda. Oğlum yardım et babana.
Dur baba.
İstemez. Daha ölmedik.
Baba ben sana yardım edeyim diye.
Çıkın. Ben kendi işimi kendim hallederim.
Allah'ım hayattayken canımı al der her zaman. En korktuğu şey birine muhtaç olmak. Oğlum, onun hırsı kendine, sana değil.
Biliyorum annem, biliyorum.
Olmaz. Yaşayamaz öyle yataklarda döşeklerde. Ölür. Ne yapacağız biz?
Ne yapacağız annem? Babam hep ne yaptı? Biz düştüğümüzde, hastalandığımızda bizim elimizden tutup bizi kaldırmadı mı? Biz de aynısını yapacağız. Sen bir etrafına baksana. Sen varsın, kardeşi var, evlatları var. Anne babamın çok büyük bir ailesi var. Biz çok büyük bir aileyiz. Sana söz veriyorum babama hiçbir şey olmayacak. Onu yaptığı gibi biz de onu kaldıracağız.
Yusuf. Nasıl Şakir Ağa?
Oğlum senin de hakkını ödeyemeyiz. Biz günlerdir oradan oraya koşturup durdun.
Ne demek Afet Hanım?
Sağ.
Köyden aradılar, Tahsin amca dönmüş. Rüya'nın annesiyle ilgili haber var.
Ne haberi?
Tahsin amca tanıyormuş. Hikaye de uyuyor. İstersen gidip bakalım. Ben telefon adresi falan aldım.
Şimdi değil, sonra.
E sen kal. Ben gidip bakayım Rüya'yla.
Oğlum babanı gördün. Bugün kimseyi koymaz o içeri. Hadi sen git. Hadi.
Senin yanında kalırım anam.
Oğlum ben yalnız değilim ki. Çok kalabalık burası. Kızcağız bir başına. Hadi git de bir faydamız olsun. Hadi git.